Çatlak Tiyatro Grubu şiir tiyatrosunu sunacaklar bize. Sizleri kendileriyle baş başa bırakıyorum. Ondan sonra müzik ve şiirimize geçeceğiz.
Bağışla beni be.
Dünyanın bir küre olduğunu söylüyor şair.
Bozuk bir otobana benziyor. Bozuk bir şiire belki.
Kime bozuk bu şiir?
Kendinden olana mı?
Yazana mı, yazdırtana mı?
Bağışla beni diyen ağız daha ne kadar bozulabilir dünyanın gidişi karşısında?
Bu aralıkta her şey olabilir.
Kozmik ruhsatlı bir fahişenin fren pedalında penisler oynayabilir.
Bağışla beni be. Kirliyim, üşüyorum.
Bilmiyorsun değil mi?
Kriminal suçlar taburundan jiletler atıyoruz gırtlaklarımıza.
Kan gövdeyi götürüyor.
Gövde üzerine dokunmuş elleri.
Komutan şerit değiştiriyor zarar kasasında.
Bilirsin beni be. Anamın ceniniyken ilk master'ımı yaptım karın boşluğuna.
Topuğunda irinli babetlerin izi.
Denklemi yanlış, denklemi büyük kuantum coğrafyasında.
Bir kabile bir koloninin cesedini ütülüyordu. Papyonunu göt deliğine tıkayarak.
Hayvanız işte. Vahşete alınmış güya.
Çok sıkıldık Mer, çok.
Başka bahçesi yok mu bu hayat?
İşte bu yüzden yürüdüm ben de kabaran sancının üzerine.
Krank mili kırıldı yer kürenin. Kırılır, kırılmıştır.
Silahlarımız susturuculu. Silahlarımız çok geveze. Tabutlara işiyoruz, yeşersin diye cesetler.
Değil vicdanımız, inceliklerimiz soyuldu. Damarlarımız su yüzünde. Maskemiz çok eski.
Öpüyorum seni Mer, gözlerinden. Kaybolmuş gözlerini bulup.
Dönmezsek bu kış bizi parçalayacak.
Evi yak, ormanı sakla koltuk altlarına.
Taşla konuş. Dünyayı aldat mesela.
Ses bitti.
Yol eskidi.
Mer aramadı bir daha.
Ateşin dibinde uyuyan közü gözlerimle gördüm. O günden sonra uyuyamadım bir daha.
Yıllarca bir tırtıl gibiydi. Burnumuzun ucunu gördük.
Ufkun ötesi örtülüydü. Ufak ufak taşlarla ve çerçöple.
Ayaklar altında kalıp ezilmemek ve başka başka böceklerin yemi olmamak için hep gizlendik.
Sonra bir koza ördük çevremize ve böylece korunacağımızı sandık.
Bir nebze de olsa korunduk aslında. Ama yine de güvende değildik kozamızda.
Çünkü
Sözde insan müsveddeleri kozalarımızdan ipek yapmak için kaynar sulara atıp haşladılar bedenlerimizi.
Kimi böcekler geldi. Parçalayıp canlı canlı afiyetle yediler bizleri.
kozalarımızın artık bizi koruyamayacağını anlayacak kadar ruhlarımız da beyinlerimiz de olgunlaşmıştı.
Yırtıp çıkmalıydık artık kozalarımızdan ve öyle de yaptık.
Artık milyonlarca rengarenk kelebeklerdik. Narin bedenleri ve çelikten ruhlarıyla güzelliğin ve özgürlüğün ta kendisiydik.
Artık çelikten kelebeklerdik. Milyonlarca kilometre uçabilecek ve binlerce yıl yaşayabilecek kadar da güçlüydük. Ve daha da ötesi, bir olduğumuz zaman bu yabanileri, Golyatları dize getirebilecek kadar da devdik.
Yapan kadar görüp de susan da suçlu.
Yapan kadar
görüp de
susan da
suçlu.
Yapan kadar
görüp de susan da suçlu.
Tabii ki sevgili dostlar, <clears throat> ben sunumda Bekir dostum geldi. Hemen vereceğim, atacağım topu ona. Ama şiirler, sevgili Evren Mühürcüoğlu, Evren aramızdaydı. Evren neredesin? Şiirler sevgili Evren'in Çelikten Kelebekler adlı kitabından ve Mutlu Güvendir'in Mer adlı kitabındandı. Sevgili yönetmen arkadaşımıza da, Seda Yalboğa'ya da, tüm dostlarımıza da kucak dolusu teşekkür ve hep sağ olun, çok teşekkür ederim. Sağ olun. Buyurun.